Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Yanımda Ta var. Hoş geldin Ta.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta Survivor Minecraft'ta şey yapacağız arkadaşlar, ev. Arkadaşlar tabii ki video uzun olmasın diye şey topladık. Ben bir tek huş ağacı topladım. Ta sen kaç tane topladın?
2 tane. Sen dedin ya sen iki tane toplayalım diye.
Tamam. Tamam. Haydi. Ama benim skinim
Bak şurada patatesler var.
senin gibi olur. Bak. Ama benim yetecek şey yok ya, envanterim yok.
Benim miskinim böyle. Sen
Arkadaşlar biz yolda yürürken ağaç kazarken şey bulduk.
bana baksana mı? Bana.
Bir tane köy bulduk arkadaşlar. Köyde de iki kapılı şey vardı. Ev vardı. Onların ikisinde şey vardı. Bir tanesinde boştu. İkincisinde bir zümrüt yemek bulduk. Öyleydi. Haydi biz başlayalım hadi. Uzun olmasın. Nereye yapak? Şuraya yapak. Burası iyi alan.
Selam yapar.
Şöyle.
Ben bakıyorum.
Tamam.
Ben bilmiyorum. Ben orada güveniyorum.
Evet. Ben başlıyorum. Arkadaşlar benim senin böyle değil. Ama bazen karışabiliyor. Bu benimki. Benimkini göster. Benimki nasıl göstereceğim bilmiyorum. Arkadaşlar benimki de şu kırmızı olan. Bu da benimki.
Arkadaşlar burayı bir
Yok, yok,
iki tane var.
Gel gel.
Küçük pencereler.
İkili ikili olsun. Ben yatıyorum.
Yanlış.
Tabii ki arkadaşlar şu anda çok güzel şey yapamıyoruz.
Yatağımı yap.
Ev daha hiçbir şeyimiz yok.
Crafting table'la yünleri versene.
Yatağın yok mu?
Şeyden çaldım bekle.
Tamam. Arkadaşlar daha çok güzel ev yapacağımız eşyamız yok arkadaşlar. Diğer bölümlerden yapacağız tabii. Ev yapalım. Ama şu anda hiç eşyamız yok.
Ben şöyle.
Aha zombiye bak. Evet. Öleyim.
Ha burada Spider-Man.
Hadi.
Önümü görmüyorum. Bekle geliyorum.
Ya şu bir kere çıkmasa.
Balta yapmam lazım bence. Biz balta yapalım.
Tamam. Balta yaptık da kırıldı o kadar ağaç topladığımızda. Yattım ya ben de. Ben mavi yapacaktım yatağımı.
Çünkü yanlışlıkla birli yaptım. Unutma.
Ben yatağımı
Kırmızı yok. Galatasaray yok.
kırmızı daha böyle renkli yoktu. Renkli yataklar arkadaşlar. Biz kırmızıyı yapıyorduk. Kırmızıdan sıkıldık. Artık renkli yapmaya başladık. Mor yapıyorum. Bak koşamıyorum, daha yemeğim yok. Dur yemeğim var.
Yemeğim yok.
Bak 11 tane elma var.
Patates.
Evet.
Yeme.
Topladım onları arkadaşlar. Havuç topladım. Tamam haydi.
Burası.
Şöyle.
Bir set daha.
Şurası arkadaşlar böyle olacak. Ama buraya blok koymuyorum. Buraya normal cam koyacağız. Daha güzel oluyor öyle. Ne yapıyorsun?
Bir de ben blok koyuyorum zaten. Hatta hani yatınca kafamız çarpıyor.
Tamam. Düştü. Düştü. Ya sakatım ben.
<laughs> Niye şöyle yapıyorum bence?
Niye şöyle yaptın sen?
Öyle daha güzel çünkü benim sana.
Ben Şöyle.
Boş ver.
2 tamam.
Çok yetmeyecek yumurtalar.
2, 2. Tamam, tamam. Git kaz.
Ya ne oluyor? Ne yapıyorsun? Çıldıracağım ya. Ben ince demir sofrayı yaptım.
Kırdım.
Abim ben diyor. Abim sinirleniyor ince demir. Sevmiyor mu? Sonra abim kıramıyor. Yani modede mesela kıramıyor. Gidiyor blokları kırıyor yanlışlıkla. Ondan sinir kalıyor. Siniri bozuluyor.
Burayı da. Bak köşelerde böyle oluyor ya. Benim gibi.
He?
Orayı kapat.
Burayı büyülü yaptım. Büyülü yetti.
Arkadaşlar biz camdan sonra şu anda videoyu durduruyorum arkadaşlar. Camdan sonra yaptığımızdan sonra şunları geri açıyoruz. Arkadaşlar evi yaptık. Zeminleri de kırdık. Toprakları da süslemek istedik. Sonra tahtaları yapıyoruz, koyuyoruz. Arkadaşlar ama tabii ki tahta yetmediği için gidip geri kazdık. Şu anda yapıyoruz. Bitmek üzere zaten. Crafting table bende var ki bir tane. Yapmıştım ben. Aa 32 tane var mı? Daha benim üstümde 32 tane şey var.
Abi.
Evet. Unuttum ben. Envanterim dolu ya.
He.
Çok tahta yapmamıştım ben. Unuttum. Boşuna şey. Tamam sen yap orayı. Ben şöyle kapı yapayım.
Ben biraz odun toplamaya gidiyorum.
Var bende var.
Evet.
Tamamlarım ben. Sen chest yap.
Ben de
Tamam git kum kaz.
lazım. Aa, yumurta. Yumurta lazım olur. Topla.
Şu sistem için değil mi? Sistem yaparız.
Tavukları hapsedeyim mi böyle yumurtadan belki tavuk yaparız. Tamam mı? Şöyle.
Tamam çit yapalım o zaman. Çit yaparız. Ama şimdi değil. Diğer bölümlerde yaparız.
Şuraya birkaç tane hapsederim ben.
Tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Ne yapacağım?
Ne bileyim.
Chest. Doğru.
Şöyle ben bir çimen alayım.
Gel. Tamam.
Çimen lazım bana. Tamam.
Bak yetiyor ki.
Tohum demek istedim.
Şöyle tamam.
Aha geldi. Tavuk.
Şimdi de fırın yapacağız.
Tavuğu getiriyor. Hapsetmek için. Lazımsın sen bana, gel.
Fırının yeteceği yer yok. Şöyle hemen bir şey yapacağız.
Yemek al.
Şöyle yemeklere.
Attım tavuğu da. Yumurtayı da attım onun şey.
Tava da
Yatak bu arada gel.
yapalım.
Aa aslında arkadaşlar hile biz yapmayacaktık.
Zaten yapmayacağız.
Zaten söylüyorum yapmayacak.
Yapmayacağım. Yapmayacağım.
<laughs> Yapmayacak. Bu arada kum yok kum.
Söyledim ya.
Aa burada. Ya suyun etrafında hiç suyun yok. Gel. Allah belanı vermesin iskelet.
Tamam, bir tane fırın yapalım. Ben fırın yaptım. Sen yat oradayken. Yatabilirsin. Ben yattım. Yataklarda canavar var.
Yanımdaydı. Lan şerefsiz.
Ne oluyor? Ben yattım yattım.
Bak kovalıyor.
Tamam, bir kerelik yapsak arkadaşlar bir şey olmaz. Yoksa böylece oynuyor mu? Hayır.
Koşamıyorum bile.
Yemek yok. Yok mu?
Yok, bir de iskelet kovalıyor beni.
Tamam, gel sen eve.
Yatağımı alayım.
Ağlayın.
Yatağımı alayım bekle. Bekle yatağımı alayım. Öldü. Bari şunları alayım.
Tamam, şöyle çubuk yapalım. Bir tane, şöyle iki tane yapalım. Tamam, sonra şunları da şöyle yapalım. Daha kömür kal.
Neredesin sen? Şimdi eve geliyorum ben. Yanıma da misafir getirdim.
Kim?
Acaba kim?
Aa, var mı?
Aa, bunu
Tamam.
nasıl çıkayım?
Kazmayı daha kolay. Tamam arkadaşlar, ben gene videoyu durduracağım şu kömür yüzünden.
Ya da dur ya.
Arkadaşlar kum kazarken burada şöyle bir yerde bir anda burada kömür bulduk, kömür kazdık. İlk önce demirleri sonra kömürü kazdık. Bir anda böyle bir yer bulduk.
Geldim mi? Geldim.
Şöyle
Suya atla, suya atla. Ben daha demin iki kere, bir kere lava düştüm, bir kere suyun üstüne düştüm.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir gördük.
Daha demin fazla
Dur diamondlarımızı
Daha da başarılı da
diamondlarımızı. Ben diamondlarımızı.
Şimdi yemedim yaparken.
Evet, arkadaşlar. Öldüm yani.
Şey almıyor.
Arkadaşlar buraya diğer bölüm madene ineceğiz. Buraya geleceğiz. Şimdi biz camları yapacağız. Durduruyorum gene. Arkadaşlar camları koyduk. Diğer bölümde madene ineceğiz ve şu çatıyı yapacağız. Bitiremedik. Bir de Taha'nın atı var. İskelet at getirdik ya. Allah.
İki tavuğu tek barda buldum, üzülmüştüm.
Burada da tavuk lazım sistem yapacağım ben. Tavuk sistemi bayağı lazım.
Ne
Bir tane de yumurta. Tamam hadi biz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.